Doğa sadece ihtiyacı kadar enerji kullanır. Sadece ihtiyacını alır. O halde neden biz de aynısını yapmıyoruz? Ekonomimiz en fazla karı elde etmeye odaklı ve büyük bir enerji tüketicisi. Yiyecekleri dünya çapında taşırız çünkü ekonomik olarak daha ucuzdur. Birçok kararda sadece para önemli gibi görünüyor. Ee, ve enerji tüketimimiz ve bunun doğa üzerindeki etkisini önemsenmiyor. Önemsemiyoruz. <clears throat> Enerji tüketimini azaltmak veya arttırmak yerine e, malların ve hizmetlerin performansını en uygun hale getirebilmeyi nasıl nasıl öğrenebiliriz?